Herkese merhaba arkadaşlar. Cities:Skylines on birinci bölümüyle karşınızdayım. Şehrimize bu açıdan bir bakışla videoya giriş yapıyorum. Bu serimizin bu son videosu olacak. Şehrimizi son kez düzenleyeceğiz ve bu şehri, bu yani bu şehri son vereceğiz. Çünkü oyuna yeni D L C'ler aldım. Yeni D L C'ler ile yeni bir toprak parçasında yeni bir şehir kurarak baştan başlayacağım. Yeni D L C'lerle birlikte endüstri paketini falan satın aldım. Futbol sahası, park gibi. Bunları da inşa edeceğiz. Bu şehrin son düzenlemelerini yapacağım. Son kez ayarlarını yapacağım. Gece gündüz gö-, döngüsünü de açacağım. Gece bir görünüşüne bakarız. Ondan sonra bu videoya, yani bu sezona son vereceğim. Bir ara sezon yapacağım. Ondan sonra da bir sezona giriş yapacağım. Çünkü D L C'lerle ilk defa oynayacağım. Onu ara sezon gibi koymak istiyorum. Şuradan böyle iyice de yakınlaşayım. Şehrimizde kocaman binalar var. Hepsi üçüncü seviye neredeyse. Çok güzel. Apartmanlar, alışveriş yerleri, iş yerleri. Gördüğünüz gibi. İş yerleri biraz daha düşük oluyor ama yani oluşuyor. Burada falan böyle terk edilen yerler var. Neden acaba terk edilmiş? Satılacak mal bulamamış. Sanayi inşa ettik biz ama neyse, dur bakalım. Düzeltiriz. Suyla alakalı sıkıntımız mı var? Buraya su mu gitmiyor? Sanırım su gitmiyor. Şöyle bir su verdik mi? Tamam. Buna, bu videoda buraya bir sahil şeridi yapacağım. İnsanların yürüyebileceği. Buraya sanayi kurulmaya devam ediyor. Sanayi ile alakalı bir sıkıntımız olduğunu zannetmiyorum. Yalnızca şuraya bir müdahale edeceğim. Yani şuradan giriş var. Bakın. Şöyle çıkış mı var? Yok. Hayır. Giriş var mesela. Şuradan şöyle girdiğini varsayalım. Ama buradan buraya bir giriş yok. Buradan da çıkış var yani. Hem buradan hem buradan çıkış var. Bu sefer buraya giriş yok. Giriş için taburları dolaşıyorlar. Onu fark ettim. Yani şu giriş mesela bu, bu şeridin girişi mesela. Giriş için. Ama bu çıkış, bu çıkış, bu çıkış. Şuradan bir giriş almam gerekiyor. Şurayı iptal edeceğim. Zaten bu yola bağlanıyorlar her türlü. İlk önce şurayı kırarak bir başlayayım ben. Burası kırılsın. Sonra otoban yollarını alayım. Şuradan bir otoban yolu alayım. Şuradan. Aynen öyle. Nasıl bir giriş yapabiliriz buraya? Yani biraz da dolaştırmamız da gerekiyor olabilir. Çok fazla bölünmüşlük de var burada. Ya da direkt şuradan da alabiliriz. Şöyle tık diye. Hem buradaki girişi de sağlar. Bir deneyelim bakalım alabileceğiz mi buradan. Şöyle.
Aldık. Bir görelim bakalım. Bir aksın oyun. O akışa göre. Gerçi yine buradan bir giriş yok. Sorun olabilir yani bu. Böyle direkt page down yapsam yok. Olmuyor. Bir kıralım, burasını karıştırır bu. Buradan direkt bir yol alsak nasıl olur? Alabilir miyiz? Alamayız. Yani şuralardan bir yerden benim bunu bağlamam lazım. Buradan iki dönüş versek sorun olur mu? Olur büyük ihtimal. Buradan girdiniz. Buradan çıktınız. Buradan çıktınız. Buradan da girdiniz. Bu şeritten, şu şeritten buraya giriş istiyorum. Nasıl ama? Önemli olan şey o. Nasıl? Burayı kullanmıyorlar. Yani çok gerekli bir şey de olmayabilir. Aslında böyle gelip buradan buraya girebilirler hani. Biraz gözlemleyeyim bakalım. Yapıyorlar mı öyle bir şey? Görelim. Şuradan gelen girdi. Ama buradan gelen yine girmiyor hiç. Bakalım şu tır girecek mi? Şöyle yapayım. Arkadaş girecek mi bakalım. Aynen. Şu arkadaş girdi mesela. Işık mı oldu burada? Işığı hemen bir engelleyelim. Işık falan mı var burada? Kavşaklar. Aynen. Şöyle. Orayı da engelledik. Çok güzel. Ben buraya küçük araba girişini ne kadar engellesem de o işi çözemiyorum. Şuraya önce bir park yasağı vereyim. Şuralara araba park etmesinler. Sonra taşıt kısıtlamalarını açayım. Şöyle yapsam. Aynen. Bu da kapalı. Buradan sadece servis araçlarının geçmesini istiyoruz. Bu yüzden şehrin içine kamyon girmeyecek. Doğru aslında ama yine de küçük araba giriyor, görüyorsunuz. Engelleyemiyorsun yani. Trafik menajer modu da düzgün çalışmıyor sanırım. Burada bir motorlu kardeşimiz şey yapıyor. Bakın kamyonlar tek tek buradan çıkıyor yani. Kamyonların buraya girip çıkmaması lazım. Ben bunu engelliyorum ama yine de girip çıkıyorlar. Maden kamyonu, maden istasyonu burada. Buraya gidiyor. Buradan geçiyor. Çok ilginç gerçekten. Hani engelleyemiyorum. Buradan mı geliyorlar acaba? Bu arada gece de oldu. Şehrimize şöyle gece görünüşü. Şuradan bir gece gör- görüntüsü alalım şöyle. Ne kadar güzel oldu. Şöyle yaklaştırayım.
Çok güzel oldu. Bazı sorunlar var, çözemiyorum ama olsun. Bu sezonun sonu zaten bu. Bayağı güzel yerleşmişiz. Şehrimiz bayağı güzel olmuş. Tık gibi. Hemen ben burada gece döngüsünü bir kapatacağım. Seçenekler. Şöyle yapacağım. Gündüz olsun. Çünkü sahil şeridi çekeceğim. Şurada bir yerde sahil şeridi çekebilmemiz için bir şey vardı. Hemen onunla bakacağım. Taşlar. El duvarı. İskele. Aynen. İskele çekeceğim. Şuradan başlayacağım mesela. Buraya kadar gelebilir. Bunun arasına çekebilecek miyim? Bakalım. Aynen. Çok kötü oldu. Orayı kırabiliriz. Orayı hiç ellemeyelim. Daha mantıklı olacak. Şöyle sahil şeridinde çekmiş olalım. Buraya gelmiyor. Buradan devam edeyim. Şöyle döndürmem lazım. Şurayı kırarsak düzelecek sanırım. Tekrar şöyle. Aynen. Az önce oluyordun ama. Aynen. Çok güzel. Buraya geçirebiliyor muyuz? Hayır. Şurayı birleştirebiliyor muyuz? Hayır. Şöyle yapsam yine de birleşmiyor. Burada başka bir şey yapmak lazım büyük ihtimal. Buranın yapısıyla oynamak lazım. Kalabilir. Çok sorun değil. Gayet yakıştığını düşünüyorum. Şöyle.
Orası kalacak. Yol var orada. Şöyle kıracağım burayı. Tekrar alıyorum. Kavisli yol alırsam daha iyi olacak sanırım. Aynen. Tekrar burada daha alıyorum bağlantı. Buraya kadar ben de yaklaşayım. Çok güzel. Buradan sonra zaten toprağımız yok. Aynı şekilde buraya da bir tane yapacağım. Buradan alırsam. Böyle. Şahane. Şahane. Çok güzel oluyor. Şöyle döndürüp biraz yaklaştırırsam. Aynen. Güzel. Şöyle. Çok güzel. Daha dönebilir miyim? Geliyorum. Biz buraya kadar gelebilirsin. Şahane. Çok iyi gidiyoruz. Buraya kadar geldin. Bundan sonrasının çok bir önemi yok zaten. Sahil şeridimizi de oluşturmuş olduk. Buralara yol atabilir miyiz ona bakacağım. Hani mesela buraya gitsin gelsin adam. Yani burada yürüyebilsin. Buraya geçebilsin mesela. Hani biraz saçma olmuş olabilir. Aynen.
İnsanlar yürüsün. Yani yolun yanına bir yol dağıtmış gibi olduk ama kötü olmadı diye düşünüyorum. Evet. Aynen. Yeterli olur sanırım. Bunları sanırım böyle birleştirmem gerek. Yerleri kırmak istemiyorum ama ben çok aralarında çok boşluk bırakmadığım için, kaldırımdan da yürüdükleri için bununla çok uğraşmayacağım. Bu şekilde kalabilir. Şahane. Sahil şeridinde yapmış olduk. Burada yürüyebilirler rahat rahat. Buralarda sorunlar var. Niçin terk edildi acaba? Yeterli eğitime sahip değil. Yani sana çok yapabilecek bir şeyim yok artık. Üzgünüm. İstediğin şekilde takılabilirsin. Buradan şu yolu bağlamaya çalışacağım. Şöyle. Bakalım olacak mı? Hani buradan direkt gelsinler istiyorum. Yaparsam. İyice anasını ağlattık ama. Aynen. Güzel oldu gibi. Şöyle salabilirim. Bu kadar olur. Böyle girsinler. Bakalım olursa göreceğiz. Yani direkt şuraya bir giriş istiyorum. Burası biraz karıştı gibi. Şunu iptal edebilirim. Ya şunu iptal ederim. Böyle dolaşabiliyorlar hani. Ben şunu kırsam. Aynen, burası aksın ki bizi uğraştırmasın. Çok güzel. Trafik oldu bir anda. Çok anlamadığım bir şekilde şuralar sıkıştı. Çok ilginç. Neyse, çok da sorun değil. Şehrimizin artık sonuna geliyoruz. Çok fazla yapabilecek bir şeyim yok. Şuraları kıracağım. Herhangi bir sorun olmasın. Şöyle. Şurayı kırdım da yeterli olacaktır. Aynen öyle. Sanayi açılmıyor. Neden açılmıyor bilmiyorum. Açılmıyor. Şöyle biraz şundan boyasam şuralara nasıl olur? Şöyle. İhtiyaçları karşılanır mı acaba? Şöyle.
Belki insanlar gelir. Hani şöyle biraz da hızlandırayım. Neredeyse seksen bin nüfusa ulaştık. Çok az kaldı. Ama bu şehrimiz bizim için son videosu. Başka bir haritada oynayacağım. Bu harita da çok hoşuma gitmedi. Giriş bu tarafaydı. Hem bu tarafa hem karşıya hem şöyle yol vardı. Daha sonra biz bu taraflara doğru genişledik. Genişledik ama çok iyi değildi söylediğim gibi. Hala sorunlar var. Hani sanayinizi falan da yaptım ama niye hala sorun çıkarıyorsunuz ben anlamadım. Yeterli satacak mal yok ama yaptık yani sanayinizi falan yaptık. Neyse çok da sorun değil. Buradaki bir kaynaklara bakayım. Olmadı birazdan maden sanayisi açabilirim. Şöyle, şöyle boyayabilirim. Çok sorun olmaz. Aynen. Buraya bir mezarlık istiyor sanırım. Aynen. Hemen yaksınlar. Sorun oluşmasın hiç. Çok güzel. Sanayi ihtiyaç, market ihtiyacı da alış azaldı yani ticari bölge ihtiyacı da azaldı. Şahane. Güzel. Güzel güzel ilerledik. Güzel bir şehir oluşturduğumuzu düşünüyorum ben kendimce. Şuralara falan yapmamam lazımdı. Bir sonraki yani bir test ara sezon gibi bir şey yapacağım. D L C paketleriyle. Onlar da buraları bu şekilde yapmamaya çalışacağım. Yeni şeyler geldi gördüğünüz gibi. Ben de atık yakma tesisi ve şu vardı. Büyük toplama merkezi. Şu ikisi geldi gördüğünüz gibi. Onun dışında orman sanayisini falan, tarım sanayisini böyle büyük şekilde şey şekilde yapabileceğiz. D L C ile geldi. Stadyumlar var. Gösterebileceğim parklar var. Park yapabiliyoruz artık. Kent Parkı, Luna Park. Stadyum vardı bir yerde. Bulabilecek miyim bilmiyorum. Belki buralarda bir yerdedir. Bu yeni teleferiklere falan aldım. İşim için. Stadyumu nasıl koyabiliriz? Balıkçılık sektörü var. Stadyum, stadyum. Stadyumu nasıl koyabilirim? Bakıyorum. Bunlar değil. Bunlar da değil. Yani eşsiz binalarda olabilir. Aynen. Bakın. Yine futbol stadyumu falan da geldi. Buraya mesela koyayım, maç yapsınlar. Nasıl?
Aynen öyle. Şuraya koyayım. Da buraya koymuş olalım. Hani çok kötü bir şey değil sonuçta. Buraların sanırım biraz şeye ihtiyacı var. Park alanına falan ihtiyacı var. Ufak ufak parklardan atayım ben şuraya. Aynen. Buranın biraz park ihtiyacı var. Onları çözelim şöyle. Durabileceğim şekilde. Sığar mı? Şöyle. Şahane. Güzel oldu. Birkaç tanesini yıkabilirim. Mesela bu sorun çıkartanları falan. Şurayı mesela. Böyle. Şu da çok iyi oldu. Şurada hiçbir şey yokmuş. Şöyle bir tane buraya koyayım. Hiç eğlenceleri yokmuş anladığım kadarıyla. Buralar aslında var ama yeterli gelmiyor hani. Burada yapabilecek bir şey yok sanırım artık. Bir tane daha koyayım ama bir anlamı yok. İstediğim kadar koyayım bu sefer. Hiçbir anlamı yok. Şahane. Baya baya bu kadarlık geldik. Seyirci kitlesi falan diyor. Güzel. İlk defa yaptığım için bilmiyorum. Maç yapabiliyormuşuz ve gelir elde ediyor zannediyorum. Ne acaba? Bunun ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Hani acaba şuradan falan mı ayarlıyoruz? Seçeyim. Ondan sonra bunu seçeyim. Ücretsiz Wi-Fi de vereyim. Maçlar bedava gibi bir şey vardı. Öğrencilere maçlar bedava gibi bir şeydi böyle. Hizmet vardı ama bulamıyorum. Neyse çok da sorun değil. Kurcalamayacağım. Belki buradan falan yapılıyordu. Böyle yirmiye de indireyim. yirmi beş olsun.
Nasıl yapıldığını bilmiyorum ama çok da sorun değil. Baya baya gelen giden de var. Gürültü de yapıyor. Şurada çöp istasyonları var ama olsun. Çok da sıkıntı değil. Şahane. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bu şehrin, bu serinin son videosuydu. Bir ara sezon yapacağım. Ondan sonra ikinci sezon yapacağım. Şahane olacak. Yeni D L C paketleriyle oynayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu şehri burada sonlandırıyorum. Şöyle gece görüntüsünü de açayım. Son bir gece döngüsüne bir bakalım. Gece olacaktır birazdan. Böyle şahil, sahil şeridini de çektik. İnsanlar için. Çok da güzel oldu. Sanayi falan oluşturmayacağım artık. Beni salabilirseniz çok sevinirim. Çok da güzel oldu. Orman sanayisi, maden sanayisi bayağı gelişti. Güzel oldu. Acaba gece olacak mı? Bakalım, biraz daha bekliyorum. Yani bayağı güzel bir şehir oluşturduğumuzu düşünüyorum. Daha güzel, daha düzenlisini oluşturacağım. Ara sezonda D L C paketlerini deneyeceğim. Neyin ne olduğunu ben de bilmiyorum. Deneyerek göreceğim. Onu da ara sezonda öğreneceğiz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.